Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Erzurum Kongresi. Amasya Genelgesi'nde alınan karar gereğince Erzurum'da Doğu illerinden oluşan temsil heyetiyle temsilcilerle birlikte bir toplantı kararı alınmıştı. Bu nedenle Mustafa Kemal Amasya'dan Erzurum'a geçmiştir. Ancak İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri özellikle Amasya Genelgesi'nde bahsedilen Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın amaç, gerekçe ve yöntemi, ulusal bir kurulun varlığından bahsetmesi son derece rahatsız edici bulunmuş ve bu nedenle Mustafa Kemal'i İstanbul'a geri çağırmışlardır. Bunun karşılığında Mustafa Kemal artık görevine devam etmeyeceğini bildirmiş ve çocukluğundan itibaren severek yaptığı, giydiği üniformayı çıkararak askerlik görevinden istifa etmiştir. Tam bu dönemde Erzurum'da bulunan 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir Paşa bütün ordusuyla birlikte Mustafa Kemal'in emrinde olduğunu bildirmiş ve Mustafa Kemal'e tekrar bir cesaret vermiştir. Erzurum Kongresi'nin başında Mustafa Kemal'in artık asker kıyafetinden çıktığını ve sivil kıyafetle yaşantısına devam ettiğini görüyoruz. Erzurum Kongresi, Erzurum, Sivas, Bitlis, Van ve Trabzon'u temsil eden delegelerle toplanmıştır. Tam da 23 Temmuz 1919 tarihinde başlamıştır. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlara baktığımız zaman ise milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez ve parçalanamaz denmektedir. Ancak bahsettiğimiz gibi aslında Erzurum Kongresi bölgesel bir kongredir. Ancak ilk defa ulusal sınırlardan bahsetmekte. İleride bu Misak-ı Milli'nin de önemli bir maddesi haline gelmektedir. İstanbul hükümeti yurdu kurtarmakta yetersiz kalırsa yerine geçici bir hükümet kurulacaktır. İlk defa bir hükümet kurulmasından Erzurum Kongresi'nde bahsedilmektedir. Kuvayi Milliye'yi etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Kuvayi Milliye derken burada bahsedilen halkın gönüllü olarak oluşturduğu ulusal güçler, yani milli kuvvetlerdir. Dolayısıyla yine burada ilk defa millet iradesinden bahsedildiğini söyleyebiliriz. Erzurum Kongresi'nde özellikle başlarda Amerikan mandası tartışılmış, bazıları İngiliz mandasını savunmuş ama kesinlikle manda ve himayenin kabul edilemeyeceği burada onaylanmıştır. İlk defa dediğimiz gibi.
Azınlıklara siyasal haklarımızı zedeleyecek daha farklı haklar verilemeyecektir. Yani burada azınlıklara karşı bir düşmanlık söz konusu değildir. Ancak özellikle ulusal bağımsızlığımızı, milli sınırlarımızı tehdit edecek farklı haklar verilmeyeceği burada belirlenmiştir. Milli Meclis'in, yani milletin temsilcilerinden seçilen meclisin derhal toplanması kararı da yine burada alınmıştır. Dolayısıyla millet egemenliğinden milli egemenlik ya da ulusal egemenlikten Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiştir diyebiliriz. Erzurum Kongresi'ne baktığımız zaman Erzurum Kongresi toplanış bakımından bölgesel ancak aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Yani aldığı kararlar bütün yurdu ilgilendiren kararlardır. Aldığı bölgesel kararlara baktığımız zaman özellikle kongrede Doğu illeri temsilcilerinden oluşan 9 kişiden oluşan bir temsil heyeti kurulmuştur. Başkanlığına da Mustafa Kemal seçilmiştir. Yine Doğu'da kurulan cemiyetler Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adında birleştirilmişlerdir. Sonuç olarak 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında Erzurum Kongresi toplanmıştır. Neden Erzurum'da toplanmıştır? Olası bir Ermeni işgaline karşı Erzurum bilinçli olarak seçilmiştir. 9 kişiden oluşan hükümet gibi görev yapan temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde kurulmuştur. Manda ve himaye kesinlikle reddedilmiştir. Baktığımız zaman Erzurum Kongresi'nin en önemli sonucu ulusal birliğin ateşi burada yakılmıştır. Bölgesel bir kongre ulusal kararlarla bütün yurdu ilgilendiren kararlar almıştır diyebiliriz. Arkadaşlar, bu dersimizde Erzurum Kongresi'ne biraz daha yakından baktık. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.